Kaynaşlı Kaymakamı Şenol Koca ve Kaynaşlı Belediye Başkanı Erol Bayraktar, Bolu Belediye Başkanı Alaaddin Yılmaz'ı makamında ziyaret etti. Belediye Başkanı Yılmaz'ı makamında ziyaret eden Kaynaşlı Kaymakamı Şenol Koca ve Belediye Başkanı Erol Bayraktar, Bolu Belediyesi'nin çalışmalarını yerinde inceledi. Başkan Yılmaz, Aşağı Soku Mahallesi'nde kilitli parke taşı fabrikasını ve parke taşı yapılan sokakları gezdirdi. Başkan Yılmaz göreve gelmeden önce Bolu Belediyesi'nde toplamda 300 bin metrekare taş döşenirken bugün Bolu Belediyesi'nin yılda 300 bin metrekare taş ürettiğini söyledi. Çaykökpınar'da faaliyet gösteren belediye şantiyesini gezdiren Başkan Yılmaz daha sonra mahallelerde yapılacak yol açma çalışmaları ile ilgili bilgi verdi.